Merhaba arkadaşlar. Yanımda çok yakışıklı Avustralya'dan gelmiş hayranım. Abla diyor, senin şöhretin diyor Avustralyalara kadar, kangurulara kadar, kangurular bile madam Marika, Marika, Marika diye zıplıyorlarmış ayol, öyle diyor. Ben bunun yalancısıyım. Kangurular bile senin için hasta oluyor diyor, abla diyor. Çünkü ellerin çok güzel diyor. Bak eller, eller, eller. Yüzün çok güzel diyor. Duvardan duvara harısın diyor. Kütür kütür ansiklopedi bir karısı, ansiklopedi gibi karısın diyor. Buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Çekersin şuradan. Çok çekersin. Benim vaktim var.
<laughs> Tamam.
Diyorum ki arkadaşlar, L G B T İ karşıtı kökten dinciler kaybettiler çok şükür. Çok mutlu olduk. Bu ülkede, yani Türkiye'de insan hak, gerçek insan hakları, gerçek demokrasi, gerçek ötekileştirmeme için ne diyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz. Hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi sonuna kadar destekledi.
Aynen.
Zaten bu seçimlerde bütün oylarımız C H P ve İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'na gitti. E yani bizi destekleyen insanlarla birlikte olur. Öbür taraftan din üzerine siyaset, siyaset yapıyorlar. Erbakan diyor ki L G B T'ler göndereceğiz. Nereye göndereceksin? Nereye Erbakan? Artık dini imanı siyasete alet etmeyin. İnsan uyanlar bak nasıl tokat attılar size, gördünüz değil mi? Burası Türkiye Cumhuriyeti, laik bir cumhuriyettir. Ben dine imana karşı değilim hayatım. İsteyen dinini imanını yaşasın ama bizimle uğraşmayın. Bak bizimle uğraşıncaya kadar o kadar çok problemler var ki. Ekonomik kriz, enflasyon şu hala bizim üzerimizden prim yapmaya çalışıyorsunuz. Çok rica ediyorum, uğraşmayın bizle. Yakında zaten ben parti kuracağım bebeğim. Gümbür gümbür ne yapacağım? Siyasete atılıp milletvekili olacağım. İngilizce biliyorum, Fransızca biliyorum. Üstelik hem erkeğim hem karıyım. İki cinsiyetin de duygularını anlıyorum. Üstüm Marika, altım Nedim abi diyorum. Sizi çok seviyorum. Kapat çocuğum bunu. Senin